Kulağıma gelse de bir seda, ey kulum gel eyle haccını eda etsem, mali mülkü cananı feda diyerek lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Babu selamından beytine girsem, Hacerul Esved'e yüzümü sürsem, geçip masivadan vuslata ersem diyerek lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Salih kullarınla tavafa dursam, nurunla mest olup feyzinle doysam, tecelli zatını ruhumda duysam, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Akarken gözyaşım safaya düşsem, yalın ayak baş açık Merve'ye koşsam, Zemzem-i şerifi içerek coşsam diyerek lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezî câe bil hakkil Ve erseltehu rahmeten lil alemin. Allahümme salli alel Mustafa. Allahümme salli alel Mustafa. Nebiyyür Risale ve Bahru Vefa. Nebiyyür Risale ve Bahru Vefa. Selamün, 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 selam. Selamün, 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 selam. Aleyhi zemzem nasabnel gıyyam. Allahümme salli alel betâhi. Allahümme salli alel betâhi. Nebiyyür Risale Ebul Fatma'yı. Nebiyyür Risale Ebul Fatma'yı. Gıyâmun, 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 gıyâm. Gıyâmun, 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 gıyâm. Ve ta'del gıyâmi ricâlül kiram. Kiramın, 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 kiram. Kiramın, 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 kiram. Kiramın, kiramın, kiram. Ve fihim Muhammed aleyhisselam. Selam, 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 selam. Selam, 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 selam. Ve fihim Muhammed aleyhisselam. Aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e, Mevlam bizi ümmet eyle, Muhammed'e nur Ahmet'e. Mevlam bizi ümmet eyle, Muhammed'e, Muhammed'e. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, hüryan olsun, bir canım kurban olsun, Muhammed'e, Muhammed'e, canlarım kurban olsun. İzinin tozuna sürsem yüzümü, bir mübarek sefer olsa da görsem yüzünü. Ya Muhammed, canım olsun seni, şefaat ya Resulallah. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam, Hak nasip Eylese, düşte seyretse. Ya Ya Muhammed, canım arzular seni. Ya Kerim Allah. Ya Muhammed, canım arzular seni medet ya. Ya İlahel Alemin.
Dünyanın zevkinden, kör nefsimin ellerinden, cehennemin ateşinden kurtar bizi yüce Mevlam.
Alabileceğimiz yeri yok değil mi?
Cehennemin ateşinden kurtar bizi yüce Mevlam. Arzum yalnız Beytullah'a gitsem hemen Resulullah'a. Arzum yalnız Beytullah'a gitsem hemen Resulullah. O mübarek toprağına nasip eyle yüce Mevlam. O mübarek toprağına nasip eyle yüce Mevlam. Cennetin hoş bahçesinden zemzem akan çeşmesinden, Cennetin hoş bahçesinde zemzem akan çeşmesinden Resulümün sohbetinden mahrum etme yüce Mevlam. Resulümün sohbetinden mahrum etme yüce Mevlam. Arzum yalnız Beytullah'a, gitsem hemen Resulullah'a. Arzum yalnız Beytullah'a, gitsem hemen Resulullah. O mübarek toprağına nasip eyle yüce Mevlam. O mübarek toprağına nasip eyle yüce Mevlam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis-semavati vel-ard ve huvel azizul hakim. Lehu mülkü's semavati vel-ard yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Huvel evvel vel ahir ve'z-zahir vel-batin ve huve bikulli şeyin alim. Âmennâ billahi, sadakallâhul azîm.
Bismillahirrahmanirrahim.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Şükrü aleyna ma da'a lillahi da. Ay durdu üzerimize veda tepelerinden. Şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden. Şükür gerekti bizlere Mevla'ya davetinden. Ente şemsun, ente bedrun, ente nurun ala nur. Ente misbahus süreyya ya Habibi ya Resul. Ente misbahus süreyya ya Habibi ya Resul. Sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın ya Habibi ya Resul. Sen Süreyya ışığısın ya Habibi ya Resul.
Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Biter bütün derdim çilem, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Bilmem sözüm nereye gider, gidiyorum ıssız yere. Bilmem sözüm kime gider, gidiyorum ıssız yere. Açtı yüreğimde yare, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed.
Gidebildiği kadar.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban.
Kurban olsun ya Muhammed. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerime yaşlar indi. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerime yaşlar indi. Tek tesellim sevdan idi, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed.
Her kaçan anarsam seni, her kaçan anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım, Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşı kimseler, kimseler silmez Allah'ım.
Allah.
Sen yarattın cismi canı, sen yarattın cihanı. Mülk senindir kem kem. Kimsenin, kimsenin olmaz Allah'ım, Allah'ım. Açılır bağı bostanın, okunur dilde destanın. Sen baktın gülistanın, gülleri, gülleri solmaz Allah'ım.
Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala kulubina Muhammed, sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Değerli umreci kardeşlerimiz, hacı kardeşlerim, Rabbime çok şükürler olsun ki memleketimizin şu anda geçirmiş olduğu kritik bir dönem, yangınların olduğu, yağmur dualarının yaptığımız fakat Rabbimden gökyüzünden bir damla yağmurun düşmediği bir zamanda elhamdülillah böyle bir günde Rabbime niyazımız ellerimizi açaraktan dua ediyoruz. Dua etmek için ve birbirimizle o mübarek toprakları, Kabe-i Muazzama'yı, Ravza-i Mutahhara'yı, Arafat, Müzdelife, Minaları, oraları sanki oralarda şu anda geziyormuş gibi, oralarda ibadet ediyormuş gibi lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur, senin emrini yerine getirdim, getirmeye geldik dediğimiz oralarda gezer gibi şu anda şurada beraberce toplanmış bulunuyoruz. Hepinize, gelenlere, gelmeyenlere, belki hastası var, işi var, bugün fazla katılamadılar ama gönlü ve duası bizimle olan kardeşlerimize, herkese buraya geldiğiniz için, Rehber Turizm'le beraberce umre hac yaptığımız için 57 yıllık o mübarek topraklara umreci, hacı götürüp getirdiğimiz için hepimize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bilhassa beni burada hepiniz mutlu ettiniz. Hasreten iki tane Ali hocam, Ali Sanatlı ve Ali Pınarbaşı hocalarım da ve inşallah Rehber Turizm'le beraber olan Tahsin Oral hocamız inşallah ayın 3'ünde o mübarek topraklara bizlerin, sizlerin duasını götürmek üzere oralara inşallah intikal edeceklerdir. Herkese, hepimize teşekkür ediyorum.